Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balık aldık ve onları sizlerle tanıştırmak istiyorum. Bir tane balık aldık. Biliyorsunuz öbür balıklarımız öldü. O yüzden biz de yeni balık aldık. Ee, Tolki ile Volki'nin yerini tutmayacak ama zıpır da güzel. <laughs> Adını zıpır koydum çünkü ilk geldiğinde zaten göreceksiniz böyle hop oraya hop buraydı. Ee, o zaman sizi videomuza ışınlıyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atın. Ee, eğer isterseniz nasıl temizlediğini, nasıl suyunu değiştirdiğinle ilgili bir videoda çekebilirim. Yorumlar kısmına istiyorsanız yazmayı unutmayın. O zaman geçiyoruz. Yeni balık aldık. Adını da zıpır koydum çünkü en ufak bir şeyden korkuyor ve zıplıyormuş gibi hemen böyle pıt pıt gidiveriyor. Baksana çok şey. Zıpır bir poz ver bakayım. Çok yavaşça kaldırıyorum. Selam. Ay. Hmm. Bunun kuyruğu falan da daha güzel böyle çok ikili.
İkili gibi. Hı.
Çok çok daha güzel şimdi.
Maşallah.
Maşallah gerçekten. Çok sevdim ben bunu. Umarım uzun süre bizimle kalırsın. Şimdi hemen ee, şeye koyacağız. O böyle büyük tabak var ya bizim, fanus yok. Ona koyacağız. Ama fanustan daha çok su aldığı için bence daha rahat eder. Değil mi lan? Ay. Diğerlerinden çok çok daha güzel. Diğerleri bir tane kuyruğu vardı. Bunun iki tane kuyruğu var. Çok daha farklı. Şimdi şöyle bir su ayarladı annem ve yeni yuvana hoş geldin bibiş.
Diyeceğiz. Ve şöyle.
Yavru muymuş bu? Yavru herhalde.
Bu çok yavru değilmiş. Çok minik yavru değilmiş. Onların bir büyüğüymüş. Daha büyükler var.
Tamam, büyükler var.
Hmm, ne?
Ceyda'nın annesinden aldın değil mi?
Hı hı.
Hı.
Neredeyse bir yedi sekiz santim falan.
Oh. Ben onları hiç görmemiştim. Yeni gelmişler herhalde onlar.
Evet. Boşaltıyoruz.
Dur acık hareket etsin anne. Dipte kalacak. Geldi. <laughs> Ne oldu be? Aa. Nereyim ben? Burası neresi ki? Azıcık gezeyim bari.
Yemek var mı acaba? Bir bakayım. Neresi acaba burası ya? Aa, daha geniş. Ay daha iyi yüzebiliyorum. Bakayım biraz yukarı çıkayım. <laughs>
Bir tane şey getireyim.
Yemek vermiş mi? Yem.
Sormadım. Şöyle yarım atarız.
Yerim ver de gene hayvan açsa. Zaten bunlar açlığını tokluğunu bilmiyorlarmış. O yüzden biz günde bir tane falan veriyoruz. Normalde. Bunu yine bir tane de arkadaş alalım. Ee, pahalaşmış. Çünkü biz bilmiyorduk. Ee, önceki yemlerden ver anne. Onlara alışıktır o. Onlardan veriyordu. Al bakalım. Gel gel gel. Bak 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 bak. Yok yok, bu alışması lazım bunun. Yok yok yok. Görmüyor ki. Aç değil galiba ama görmüyor ki. Zıpır. Pişt. Ulan güzelsin güzelsin ama söz dinlemiyorsun ha. <laughs>
Daha dinler ki bakın. Biz varız diye mi gelmiyor? Biraz uzaklaşalım bakalım. Şimdi korkuyor.
Yok korkmuyor.
Korkuyor mu?
Korksa böyle yapmaz. Şu an alışmaya çalışıyor. Bir geziyor, tanıyor. Demin poşetteydi ya, küçücük poşette.
Hı.
Büyük büyük geniş geniş şu an. Daha çok da su var. Acıcık su varmış şöyle şu kadar. Nasıl, ne yapsın hayvancık? Pişt, gel bakayım buraya, bak burada ama. Buna göstereceksin diyerek ortaya attın. Dur bakayım. Versene şuradan bir tane mama.
Neyse mama biraz kenara geliyor. Geliyor geliyor.
Bir tane mama versene.
Tamamdır.
Gel gel. Oğlum gelsene.
Acaba toz halinden veriyordu.
Hayır be, onlar direkt atıyor böyle löpçük diye. Heh. Bak bak yiyor. Ya bunu eğitmek gerekiyor birazcık.
Hı hı.
Yukarı çek. Hadi. Oy tosladı be.
Hı hı.
<laughs> Neyse yer herhalde. Çünkü başka balık yok. Aa, Tolki olsaydı şimdi bitirirdi onu çoktan. <laughs> Sen ne baka kalırdın.
Aa, aynen.
Ama Tolki öldü.
Evet, birisi geliyor, gidiyoruz, bakıyoruz. Balıklar ölmüş. Kimse göstermiyor bunu. Tamam. Ama görüyorlar ki geçerken giderken görüyorlar. Görmesinler diye köşeye, kıyıya köşeye bir yere koyuyoruz. Gene görüyorlar. Oha, bayağı suyu çırpınlaştırıyor ha. Değil mi? Burada değil de.
Evet, su neden böyle oldu?
Nasıl beceriyorsun lan? Diğerleri yapmıyordu hiç.
Başka.
Bu başka bu. Ben bunu zıpır koymakla iyi ettim. Valla tam zıpır bu.
Gel. Gel.
Dipten geziyor. Niye böyle bu?
Gel bak.
Demedim mi Japon diye?
Bunları su dedim. Su damlalarına mı bir şey zannediyor? Arka taraf.
Kendini görüyor.
Kendini mi görüyor?
Evet bak şöyle bakınca yansıyor, kendisi yansıyor ya.
Hmm.
Öyle mi bu kırız? Bak yüzeye çıktı. Neyse arkadaşlar bu böyle böyle alışacak. Biz de böyle bir söyleyelim dedik. Değil mi anneciğim?
Evet.
Zıpır da buraya göstereyim size. Selam. Poz ver. <laughs>
Bana mı dedin, ona mı dedin?
Sana dedim.
Yaptım.
Ee, şimdi zıpır biraz buraya alışacak. Biz de birkaç bir şey aldık şöyle. Zeytin falan filan biraz biraz. Bunları yerine yerleştireceğiz. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Ee, bir şeyler falan yapacağız işte evde. Ee, tuvaleti Volt öldü önce. Volt'in öldüğünü kimseye söylemedik. Videolarda falan da söylemedik. Bir yandan ben burada kontrol edeyim. Ne olmuş ne etmiş diye. Bir yandan da siz beni dinleyin. Şimdi biz kimseye söylemedik e, Volti'nin öldüğünü. Çünkü ben Volti'nin öldüğünü anlamamıştım. Yani, yani dedi ki ölmüş galiba bu dedi. Ben bir gün uyandım. Rabia sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ben dedim ki annem de burada çemberi. Yani dua falan okuyor ya, o yüzden buraya ısı vermiş ama çok da güzel görünmüyor. Ee, Ben dedim ki nasıl ya? Dur bakayım azıcık duralım, ölmemiştir belki. Çünkü çok ölmüş gibi değil de sanki böyle dinleniyormuş gibi duruyordu. Ondan sonra ben araştırdım internetten. Öldüyse işte balığın kafası böyle oluyormuş. Kenara doğru geliyormuş falan. Volti de gelip aman Torti de gelip gelip onu dürtüyor böyle. Eskiden dürttüğünde kaçıyordu. Baktım kaçmadı falan. Dedim var bunda bir şey. Ondan sonra e, annem dedi ki ölmüş galiba bu dedi. Ondan sonra Tolti'yi aldık. Başka bir tarafa koyduk. Ondan sonra e, Volti'yi alıp artık annem ne yaptı bilmiyorum. O öldü yani. Ondan sonra geçen gün Tolti öldü. Onu da aldık. Şurada bizim bir yer var çok kedi olan, oraya bıraktık. Hiçbir sıkıntı yok. Niye öldü bilmiyorum. Nazar değdi sanırım. Nazar değiyor. Ölüyorlar. Ben kapanışı yapamamışım. Ee, şimdi yapayım. Videoyu editliyorum şu an ama şimdi yapayım. Ee, bu videomuz bu kadar. Birazcık hüzün, birazcık sevinç. Ee, diğer balıklar öldü diye üzülüyorum. Ama yeni bir balık aldık diye seviniyorum aynı zamanda. Ee, şu an birkaç gün geçti. Ve ilk böyle bir iki gün çok durgundu zıpır. Şu an iyi, geziyor falan, böyle dolaşıyor orada. İlk bir iki gün böyle hiç gezmiyor, dolaşmıyor falan. Biz de gittik işte aldığımız yere sorduk. Başka birine sorduk, balık besleyen başka birisine sorduk falan. Dediler ki yumurtluyor olabilir. Biz de dedik ki ya bu daha yavru yani. Yumurtlayamaz. Hatta şey dedi. Belki de hamiledir, doğuruyor. <laughs> Balık doğurmaz ki yani, yumurtlar. Ama herhalde sanırım arkadaşlarından ayrıldığı için üzülmüştü. Ben dedim ki bir tane daha mı alsak ki? Ondan sonra şey dediler işte yalnız yaşamayı seviyorlar falan. Falan biz de dedik ki bakalım bir gün, iki gün, yani iki gün sonra bir bakalım yani. Bugün dursun, bir yarın bakalım mesela. Yani bugün değil de şöyle anlatayım. Bugün biz onu gördük, sorduk, ettik. Yarın dursun, diğer gün bakalım gibi. Hı. Sanırım bu doğrusu oldu. Sonra baktık. Biraz biraz gezmeye başlamış. Biraz biraz kendine gelmeye başlamış. Şu an gayet iyi geziyor, dolaşıyor, uyuyor. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Besliyoruz. Aynı şekilde suyunu değiştiriyoruz falan.
Gayet şu an iyi durumda. Ee, maşallah. Yani gerçekten siz de balık sahibi olmak istiyorsanız balık alabilirsiniz. Balık gerçekten çok böyle zahmeti olmayan bir hayvan. Ee, besliyorsunuz günde bir kere. Sanırım dört güne kadar aç kalabiliyormuş öyle söylemişlerdi. Ama biz hiç böyle bir aç bırakmadık yani. Hep böyle besledik, verdik e, yemlerinden. Şu an akşam olduğu için ve saat biri geçtiği için uykum geldi. Ve gözlerim kapanıyor, sesim mesim kötü. O yüzden kusura bakmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Süper bir maşallah ve hoş geldin diyelim. Ve videomuza kapatalım, size <laughs> veda edelim. Evet. Tam aklımdaki konuşmayı yapamadım. Of, şey yapamıyorum şu an ben var ya. Kendimi anlatamıyorum. Neyse, anladınız herhalde siz beni. Görüşürüz. Bye.